AmaçsızHerif'ten herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft e, Hardcore Survival oynuyoruz. Yani hardcore bölüm olacak. Hmm, seri yeni. E, elli like gelir mi sizce? Ya gelir mi? Bilmiyorum. Neyse. Ee, hızlı olmam lazım, seri olmam lazım. İnşallah kış biyomunda doğmamışımdır. Kötü olabilir. Ama bir yandan da iyi olabilir. Abi kemik bulabilirsem süper olur. Ee, arkadaşlar size hem kötü hem de iyi haberlerim var. Birinci kötü haberden başlayayım. Eski e, <laughs> e, şeyim kırıldı. Hmm, ne, neydi ya mikrofonum. Fakat yenisini aldım sizi videosu bırakmamak için. E, bir elli like atın artık. Şöyle biraz odun toplayayım. Odun bana ileride çok yardımcı olacak. Arkadaşım o benim. Ee, e, e, İnşallah çabuk acıkmayız. Ee, ayarlardan zorluk... Aa, o. Doğru ya. Şeyi oynuyoruz abi. Ne olmasını bekliyordun ki? Yeter. Fazla koşmamaya çalışacağım. Hmm. Kankalardan bir tane de buradaymış. Biraz kasıyor olabilir. Ee, ondan dolayı kusura bakmayın. Bu arada arkadaşlar günde artık iki video yükleyebiliyorum. Ee, bir tane program buldum. Handbrake herhalde. Hmm, adı. Adı şu anda tam aklımda değil. Hani e, şeyin boyutunu küçültüyor. Bayağı bir küçültüyor. Ve hani daha kolay atılmasını sağlıyor. Oo. Bakın bu iyi oldu. Altın var mı benim? Var. Kaz abi. Ama öncelikle bir şuraya şunu bir yapalım. Ve e, şöyle bir yapalım arkadaşlar. Abi. Şöyle bir koyalım. Şöyle şu cobblestone'ları alalım. Abi ben direkt böyle ha. Bakın bu iyi oldu. Çürük et işimizi görür.
Şimdilik iyidir. Çürük et. Çürük etle dayanacağız arkadaşlar. Biraz hemen şöyle bir tane daha crafting table yapacağım. Bunu yanımda taşıyacağım. Eve de diğerini koyacağım. Ee, şöyle şu kulaklığı çıkarayım. Ee, bağırmayayım yani. Şöyle kırık taşlardan bir tane kabı, e, taş kazma yapalım. Ondan sonra arkadaşlar e, demirlere dalalım. Şurada e, coal da gördüm. Onları da alacağım. Bu arada arkadaşlar Sky Survival serisi gelecek. Ee, Sky Survival'ı bilmeyenler için e, Skyblock'un bir benzeri. Gezegenler falan var işte ya. Gezegen demeyeyim de. Ya Sky Survival yazın zaten çıkar e, karşınıza. E, ondan çekeceğiz. Multiplayer olacak Samet'le e, birlikte. Samet'i tanımayanlar olabilir. E, tanıştırdım. E, şöyle şunu bir alalım. Tabi e, Samet'le birlikte modlu Survival serimiz de gelecek. Hani bayağı bir ilerleteceğiz onunla işi. Ya e, onun bilgisayarda server'ı ben kuruyorum. E, çünkü benim bilgisayar birlikte kaldırmaz. O yeni bilgisayar aldım. Onda da buradan hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ee, hani onun bir bilgisayarı var. Ya daha doğrusu iki bilgisayarı var. Hani o da video çekmeye başlayacak. Ee, ondan dolayı birlikte yapalım dedik. İyi olur inşallah. O Creeper. Kötü oldu. Ha? Abi. Kumuna da senin sana da. Canım gitti ya. Beyler. Birinci bölümde biterse kusura bakmayın, açıkçası atarım. Birinci bölümde biterse bile e, bu video gelecek. Acımayacağım çünkü. Hani boş yere çekmiş olmayayım. Noob falan derseniz bile atacağım. Demenizi bile göze alıp atacağım. İnat değil mi lan? Abi biz de madene daldık da bize çürük et, e, yetmez ya. Ah, süper yer. Evim, evim, güzel evim. Bölümün adı da bu olsun. Dediğim gibi arkadaşlar biraz kasma yapabilirim. Onun için kusura bakmayın.
Şuradan giriş olsun. Hmm. Kır abi. Şuradan <laughs> giriş olsun. Ee, şöyle şunları da bir kazalım. İlk gece hayatta kalırsak gerisini yaparız diye düşünüyorum. Fakat abi ben açlığı unutursam çok kötü olur. İki kapılık bir alan. Şöyle şuraları da kapatalım. Ha, çalışma masasını oradakini almadım. Neyse bir şey olmaz. Bir tane e, şöyle şey yapalım. Pişirmeye koyalım. Şunun birazını da alalım. Ha abi kapı yapalım. Ha tamam. Buna gerek yoktu. Tamam. Ee, bir nokta sekiz nokta dörtte oynuyorum. O özelliğinin olduğunu unutmuşum. Tamam süper. Şimdi abi bana biraz yemek lazım. Şeker kamışı. Oldukça giderken neden atladım ben? Abi bir canlı göreyim. Hayır ondan bahsetmiyorum. Şundan değil. Şundan değil. Fazla da koşmamam lazım zaten. Evimi de kaybetmemem lazım. Abi. Yemek kıtlığı olan yerde doğduk. Olur mu böyle bir şey ya? Bence olmaz. Hayır tamam. Koyun olsaydı yine iyiydi. Eti de düşüyor artık koyunların bildiğiniz üzere. bir nokta sekiz nokta. Oo abi. Bu, bu seri bu bölümde biter bence. Hani koşunca çok şey yiyor. Tamam. Tamam abi tamam. Bitmeyecek. <laughs> Ama şükürler olsun bitmeyecek. Hani yatak yapayım da geceleri e, çabuk geçsin. Abi. Hayır modsuz da bile kasıyor be. Abi bu arada bu e, bir nokta sekize gelen yenilikler açıkçası e, Minecraft'ta biraz daha iyileştirdi. Neden diyorsanız hani kurban olarak biz genelde koyun keseriz. E, bildiğiniz üzere. Hani koyundan da et düşmesi açıkçası mantıklı ya. Hani mantıklı. Yalnız ben geberip gideceğim ha.
Değil mi yani? Açık, açıkçası mantıklı. Hiç cam yapmakla uğraşmayacağım abi. Cama ihtiyaç yok. Sığır gibi yaşarız biz orada. Ha, cam koyacağım da ne olacak lan? Dışarıdaki kareleri görüp oyunu mu kapatayım illa? Evim evim güzel evim. Pa- saray mübarek. Hmm, şimdi lanet olasıca demirlerimle birkaç eşya yapayım. Şunu da yapalım. Şundan yapalım bir tane. Şunu bir açalım. Şimdilik o kadar yeter. Hani bir tane de chest mi yapsak? Bu arada ben neden böyle şey diyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bildiğiniz üzere Antalya'da turizm bayağı bir e, şey yani. Hmm, ya bayağı bir gelişmiş. Açıkçası ben Antalya'da oturuyorum. E, bayağı bir gelişmiş. Hani e, dilime alışsın ya. İngilizce dilime alışsın. Dilim İngilizceye alışsın daha doğrusu. Hani ileride zorluk çıkar mı? Çıkmaz inşallah. Ya herkes için konuşuyorum. İleride zorluk çıkmasını istemem biri hakkında. Onun için ben sandık yerine chest'i kullanıyorum. Biraz şu iki taneden de şöyle sekiz tane kömür yaptık mı yeter bize. Çünkü birazdan bu sönecek. Ya fakat yanlış bir şey yaptım ben. Ha. Ee, şimdi zaten önce gideceği için sorun yok. Al. Başka alacağımız bir şey açıkçası e, yok. Şunu da yanımıza al. Yanımıza alalım daha doğrusu, şunu da şöyle aldık mı? İskelet yok mu? İskelete ihtiyacım var ya. Hani köpek evcilleştiririm belki. Köpek evcilleştirirsem güzel olur. Hani benim vurduğum adalar falan o vurur, ben kaçarım. İyi olur ya köpek. Sadık dost. Dudun.
Oo, iskelet amca sen ne geziyorsun burada? Oo, iki tane değil, iki tane değil. Hayır, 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 hayır. Hayır. Diğeri nerede? Gel, gel, gel. Abi, ben dedim iki tane ses nereden geliyor? Aa. Abi ilk turdan geberdik sayın siz. Öldük ya, kesin öldük. Kesin geber gebermeyeceğiz tabii ki de kesin. Hani o bir teoriydi ya. Hani belki ölürüz. Belki. Fakat bayağı bir çaktılar bana. Gir abi evin içine. Gel. Gel. Mal ya, yanda kapı açmışsınız, oradan girsene, illa başka bir kapı daha mı açalım? Kör. Oo. Cümbür cemaat buradasınız mübarek. Abi şurayı bir kapat. Allah aşkına bir kapat şurayı. Şunları bir bırak. Oo, gene mi iskelet? Abi ben hep şunu yapmak istemişimdir ya. Hani böyle ok atacak, ben böyle yapacağım, savrulacak falan filan. <laughs> Minecraft'ta böyle bir şey. Hani neden? Ee, hani bunu sadece Creeper'lar için yapmaları kötü olmuş. Hani atarsın böyle savunur falan filan. Güzel olurdu. Ya aksiyonsuz da olmaz. Mesela bunlar bana çok lazım şimdi. Ama iki tane değil, bir tane. Lazım lan ikisi de. Zaten bir tanesi neredeyse boşa gitti. Aha, madem buraya geldik. Abi. <laughs> Beyler bu videoyu atacağım. Abi. Abi atacağım ben bu videoyu. Neyse arkadaşlar. Bu serinin de sonuna geldik. Başlamadan bitti zaten. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.